Herkese merhaba arkadaşlar, Hanıl Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metaverse'ün bir sorun olma olasılığına yakından bakacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Bir kullanıcının dijital ve gerçekliğe artırılmış sanal bir evrende hareket edebileceği, çalışabileceği, oyunlar oynayabileceği, arkadaşlarıyla gezebileceği hızla gelişen, değişen teknolojilerin her yönden sınırlarını zorlayacağı bir platform. Metaverse. Şirketin kurucusu Mark Zuckerberg bu platformun temel özelliklerinin yayılmasına beş ila on yıl arası bir müddet veriyor. Zuckerberg, Metaverse'ün çağımızın internetin yerine geçebileceğine inanıyor. Metaverse yardımıyla bu platformu kullanan insanoğlu sanal olarak istedikleri herhangi bir yere, konsere, konferansa ve iş toplantılarına benzer bir biçimde sanal dünya gezilerine gidebilecek. Veya herhangi bir oyunu sanki kendi gerçekliğine benzer bir biçimde yaşayarak oynayabilecek. Metaverse yardımıyla oldukça serbest ve sınırları olmayan bir dijital dünyada yaşamak olası olsa da gerçekliğimizden bu kadar kopmamız sizce de sağlıklı bir konu mu? Bu platformun bizlere sağlayabileceği birçok fırsat var. Mesela dilediğiniz herhangi bir şey yapma özgürlüğünüz. Bir akşam Metaverse dilediğiniz bir oyunun kahramanı olup gömü avına çıkabilirsiniz. Ya da dilediğiniz bir ülkenin sokaklarına gezinip bölgelere dilediğiniz kadar yakından bakabilirsiniz. Hem de sizi rahatsız eden kimse olmayacaktır. Bizim çağımızda yaşayan bir insan için kütüphaneden bir bilgiyi öğrenmeye çalışmak ne kadar eski moda bir aktivite ise Metaverse çağlarında da Google'dan bir bilgi öğrenmek o denli eski modaya benzer hale gelecek. Çünkü Metaverse yardımıyla bir bilgiyi ancak dokunarak öğrenebileceğiz. Ayrıca merak ettiğimiz bilgiyi bütün bilgileriyle görsel bir şekilde anlayabilme şansımız olacak. Ayrıca kullanıcılarına tanımış olduğu bu sanal kainat yardımıyla insanoğlu onlara en müsait olan emek verme alanını seçip orada istedikleri biçimde çalışabilecekler. Metaverse'ün fırsatları kadar bizi fena etkileyebileceği de birçok özelliği var. Mesela herkes Facebook'un insanların hususi bilgilerini sakladığını ve kullandığını bilir. Metaverse ile bu evrene sunduğumuz bilgiler oldukça daha hususi ve ulaşılması oldukça daha basit olacaktır. Bu tür hususi bilgilerin bu platformun kurucuları tarafınca iyi mi kullanılacağını tamamen onların eline bırakmış mı olacağız? Metaverse bizleri real yaşam benzer biçimde hissettiren bir sanal kainat yaratmayı planlıyor. Bu ne kadar güzel gözükse de şayet bu sanal kainat bu kadar realist olacaksa real evrenimiz ile sanal platformu birbirinden ayırt etmeyi başarabilecek miyiz? Bu platform bizi gerçekliğimizden alıp tamamen sanal olan bir dünyayı bizim kendi gerçekliğimiz yapabilir. Bu yüzden gerçeklikle olan bütün bağlarımızı kaybedip real evrenimizi ve hayatımızı unutabiliriz. Gerçek ile olan bağlantılarımızı kaybettiğimizde bizlere ne olacak? Gerçek evrende olan vücudumuz bu durumda iyi mi hayatta kalacak? Bu soruların cevabı daha meçhul, korkutucu sorular.
Bütün bu tarz şeyleri düşününce Metaverse'ün bizlere katabileceği birçok iyi özelliği olduğunu düşünüyorum. Mesela istediğimiz herhangi bir yere gitmek ya da herhangi bir oyun karakteri olmak oldukça keyifli olabilir. Ancak bence her şeyin olduğu benzer bir biçimde bu evrende de sınırlar olmalı ve bizi gerçekliğimizden tamamen koparmamalı. İnsanları bu yanılgıdan korumak için birçok tedbir alınması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bütün önlemler alınırsa Metaverse'ün insan çağı için oldukça büyük ve güzel bir kehanet olduğunu düşünüyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Ekranda duran videoları da göz atabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.